Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlerle Pocoyo ve arkadaşlarını boyayacağız. Pocoyo'dan başlayalım isterseniz. Pocoyo'muz ne renkti? Pocoyo'muz böyle mavi bir renk. Maviye boyuyoruz Pocoyo'muzu. Gördüğünüz gibi. Pocoyo'nun fermuarı sarıydı. Şöyle civciv sarısı. Umarım nokta atışı yapabiliriz oraya. Evet. Pocoyo'muzun renklerini bitirdik. Şimdi Pocoyo'nun elini ve yüzünü güzel bir renk bulup boyayalım. Güzel bir renk. Bakalım. Bu mu daha güzel? Yoksa biraz koyu kaldı. Evet, bu daha güzelmiş. Şöyle ellerini de boyayalım. Önce Pato'yu mu boyayalım sizce? Pato'yu ne renge boyasak? Pato'nun gerçi rengi belli. Patomuz sarı. Patomuz sarı. Sarıya boyayalım Pato'muzu. Pato. Şapkası ne renkli Pato'nun? Hepinizin yeşil dediğini duyar gibiyim. Evet, güzel bir yeşildi Pato'nun şapkası. Şu muydu acaba? Bakalım bir deneyelim. Evet, Pato'nun şapkasını da yeşile boyadık. Gagası ve ayakları evet turuncu. Sizler sanki cevap veriyormuşsunuz gibi ben konuşuyorum tabii. Çünkü hepiniz ezbere biliyorsunuz Pato'nun saçlarını, şapkasını, ayaklarını biliyorsunuz. Bakalım şurada ufacık bir noktamız kaldı. Onu da es geçmeyelim. Tamamlayalım. Evet, geldik Elly'ye. Elimiz fil eli. Çok hızlı bitecek herhalde bu eli. Çünkü eli biliyorsunuz ne renk? Eli böyle bir güzel bir pembe. Çok mu pembe kaldı? Şu pembe mi? Oo, pembe değilmiş. Şu pembe mi? Yoksa bu pembe mi? Bu çok koyu kaldı. Şu pembe iyi. Elimiz. Elimizin bir de biliyorsunuz nesi var? Sürekli gezdirir yanında. Evet, çantası. Çantası da ne renk? Pato rengi. Yani mavi.
Evet, Pato'muzu da boyadık. Elimizi de boyadık, özür dilerim. Eliyi de boyadık. Şöyle bakalım. Ben şöyle Pato'nun ayağındaki küpü de boyayayım. O da resmimizin içinde güzel, şöyle bir boyayalım. Arka zeminimiz ne renk olsun acaba? Böyle gül kurusu mu olsun? Şöyle. Gül kurusu çok şey yaptı, kapadı onu. Böyle. Oo, bu da güzel oldu ama bakalım başka ne renk yapabiliriz onu. Şöyle bir renk. Bu kötü oldu. Bakalım, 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 bakalım. Bir açık kahverengi. Oo, bu da kötü oldu. Biraz değişik oldu. Yoksa şöyle bir koyu gri mi? Yoksa açık gri mi? Evet, açık gri yapalım. Evet, gayet güzel oldu bence. Patomuz, elimiz ve Pocoyo'muz. Bu videomuzda da çeşitli renkleri öğrendik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Eğlenceli içeriklerimizle sizlerleyiz. Görüşmek üzere.